It's time to start enjoying everyday life.
Düşüncelerinizin nereden geldiğini biliyor musunuz?
Tanrı karışıklık tanrısı değildir. Aklınız karıştığında şimdiden bilin ve deyin ki bu Tanrı'dan değil.
Joyce Meyer'le hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy your peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Artık geçirdiğiniz o kötü günleri geçirmek zorunda değilsiniz. Günlerinizi bunalımlı, öfkeli, acılı ve kin dolu bir şekilde geçirmek zorunda değilsiniz. Ama bir mucizenin olmasını bekliyorsanız ya da sıradaki ünlü vaizin sihirli değneğini kullanmasını ya da üzerinize el koymasını bekliyorsanız o zaman size gerçeği söylüyorum. Tanrı'nın sözüne bakarak, onu hayatınıza uygulayarak sorunlarınızı halledebilirsiniz. Tanrı'nın sözüne bakarak. Ama düşüncelerinizi değiştirmediğiniz sürece hiçbir şey değişmeyecektir. Eğer pis düşünceleriniz varsa pis bir hayatınız olacaktır. Bunu bir daha söyleyeceğim. İyice anlamanızı istiyorum. Bunu tekrar etmem gerekiyor çünkü bazılarımız için yepyeni bir bilgi bu. Aklınıza her ne gelirse onu düşünmek zorunda değilsiniz. Onlara karşı durabilirsiniz, hayır diyebilirsiniz ve kasıtlı bir şekilde aklınızı iyi şeylerle doldurabilirsiniz. Düşünmek istediğiniz şey hakkında düşünebilirsiniz. Şuradaki hanımefendi bana vay canına dedi. Vay canına. Buna seviniyorum çünkü birisi bana daha önceden bilmediğim bir şey söyleyince ben de aynen öyle hissederdim. Dünyada bunu bilmeyen insanların hayatları ne şekilde tahmin edebiliyor musunuz? Televizyondan izleyen ve bunu bilmeyen milyonlarca insanın olduğunu bilmek bana ne hissettiriyor biliyor musunuz? Bu programı açana kadar bu sabah beyinlerinin içine ne düştüyse onu düşünmek zorunda olmadıklarını bilmiyorlardı. Bu heyecan verici değil mi? Bu iyi bir haberdir. Ben istediğimi düşünebilirim. Şeytan buna engel olamaz. Aklımı kontrol etmesine izin vermezsem o beni kontrol edemez. Ama sorun şu, sorunun ne olduğunu söyleyeyim. Kırılması gereken kötü alışkanlıklarımız var.
Biz bu konularda disiplinsiziz. Bir süre boyunca kutsal ruhla birlikte gayretli bir şekilde çalışmamız gerekecek. Sırf bu vaazı dinlediniz diye aklınızla bir daha mücadele etmeyeceğinizi düşünmeyin sakın. Savaşmalısınız. Savaşmanız gerek. Savaşmalısınız, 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 savaşmalısınız. O sizi öldürmeye çalışırken şeytana karşı savaşmaya çalışmak yerine hayatınız için savaşmak, zafer için savaşmak çok daha iyidir. Siz bir savaşçısınız, mücadelecisiniz. Tanrı'nın ordusunda bir askersiniz. İçinizde şeytanın size vermeye çalıştığı her aptalca şeyi kabullenmek istemeyen bir şey var. Umarım bugün sizi uyandırabilirim ve hayatınızdaki karmaşa konusunda bir şeyler yapabileceğinizi anlamanızı sağlayabilirim. Tanrı sözünü öğrenip o ilkeleri hayatınıza uygulayabilirsiniz. Tanrı'nın istediğini yapmaya, düşünmenizi istediği şekilde düşünmeye, onun sözünü itaat etmeye niyetliyseniz size engel olabilecek hiçbir güç yoktur. Ne bu dünyada ne de ruhsal alemde. Harika bir hayatınız olacaktır. Hayatınız değişebilir. Nasılsa bir şeyler yapacaksınız. Bari iyi sonuçlar üretecek bir şeyler yapmaya başlayın, tamam mı? Eve gidip size karşı yapılmış her şeyi, adaletsizlikleri, çocukluğunuzun ne kadar kötü olduğunu düşünmeye devam edebilirsiniz. Keşke bu olmasaydı. Ah zavallı ben. Bunu yapmaya karar verirseniz kimse size engel olamaz. Bütün bunları düşünmek ya da düşünmemek sizin elinizdedir. Bu sizin seçiminiz. Sizin seçiminiz. Kimse doğru düşünmeye zorlayamaz. Kimse beni doğru düşünmeye zorlayamaz. Önünüze yaşamla ölümü koyuyorum. Yaşamı seçin. Yaşamı seçin. Şu anda düşündükleriniz daha sonra çocuklarınızı da etkileyecektir. Çünkü onlar sizde gördükleri yaşamı taklit edecektir. Verdiğiniz her doğru karar çevrenizdeki insanları etkiler. Düşüncelerinizi yenileyin. Romalılar 12:2. Bu çağın gidişine uymayın. Düşüncelerinizin yenilenmesiyle değişin. Arada ne diyor? Tanrı'nın iyi ve beğenilir, Romalılar 12:2'deyiz. Tanrı'nın iyi ve beğenilir isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için. Yani diyor ki, Tanrı'nın sizin hayatınız için iyi bir isteği var ama sizin onu ayırt etmeniz gerek. Bir şeyler hakkında konuşmak zevklidir ama ona sahip olmak Çok ama çok daha zevklidir. Bir keresinde bıkmıştım. Yani burama gelip geçmişti. Vaat edilen topraklar hakkında konuşmaktan bıkmıştım. Dedim ki tek yaptığım çölde dolanıp durmakken vaat edilen topraklardan konuşmaktan usandım. Herkes bu yerden bahsediyor ama kimse oraya nasıl gideceğimi bana söylemiyor. Efesliler 4'e 23 aklımızın ve tutumumuzun her gün yenilenmesi gerektiğini söyler. Her bir gün Özdeyişler 23'e 7 yüreğin düşüncelerinden bahseder. Aklın gittiği yerin ardından insan gider. Koloseliler 3'e 2 yeryüzündeki değil gökteki değerleri düşünün. Zaferi düşünün, düşünün. Borç içinde kalmayacağınıza karar verin. Kindarlık ve acılık içinde kalmayacağınıza karar verin. Gerekirse hayatımın sonuna kadar bu konuda dua edeceğim. Sonunda şöyle düşündüğüm bir noktaya geldim. Ben artık öfkeli bir şekilde yaşamayacağım. Hayatımın yarısı boyunca öfkeliydim. Hadi ama bazılarınız tüm hayatınızı öfkeli yaşadı. Başkasına öfkeli değilseniz bile kendinize öfkelisiniz. Kendinize öfkeli değilseniz bile Tanrı'ya öfkelisiniz. Tanrı'ya öfkeli değilseniz şeytana öfkelisiniz. Her zaman birine öfkelisiniz. Patronunuza öfkelisiniz, postaneye öfkelisiniz, yüksek fiyatlara öfkelisiniz. Hadi ama. Sonunda karar verdim. Öfkeli bir şekilde yaşamayacağım. Sevineceğim. Haleluya. Ama düşüncelerim konusunda bir şey yapmam gerekti. Zafere karar vermeliydim. Bereketlenebileceğimi okudum bir yerde ve karar verdim. Daha iyisine sahip olabileceksem borç içinde yaşamayacağım. Borç içinde olanları ya da yoksulları aşağılamıyorum. Sadece bundan ötesi olduğunu göstererek sizi teşvik etmeye çalışıyorum. Burada kalmak zorunda değilsiniz. Daha iyisine sahip olabilecekseniz kim teşvik olmak istemez ki? Mahkumiyet ve suçluluk duygusuyla yaşamam gerekmediğini öğrendiğimde karar verdim ki hayatımın her günü sabahtan akşama kadar hissettiğim bu suçluluk duygusu yükünden kurtulacağım. Bu konuda sizi de teşvik etmeye çalışıyorum. Anlıyorsunuz beni değil mi? Lütfen anlayın. Çünkü anlamalısınız. Buna sahip olmanızı ne kadar istersem isteyeyim, buna siz karar vermezseniz. İşte o zaman sahip olamazsınız. İstediklerinize odaklanmalısınız. Karar verin. Elinizde olmayanlara odaklanmayın. Bugün buradan ayrılırken ben karar verdim deyin.
Ben evimi düzene sokacağım. Karar verdim. Rabbin sözünü öğreneceğim. Karar verdim, İsa'nın uğruna öldüğü her şeye sahip olacağım. Karar verdim, hayattan keyif alacağım. Karar verdim, esenliğin ardından gideceğim. Karar verdim ki buradan ayrıldığımda bu dünyada bir iz bırakmış olacağım. Karar verdim, ayrıldığımda ardımda iyi bir miras bırakacağım. Karar vermek, görüş sahibi olmak ve kendinize bir yön belirlemek sevincinizi arttıracaktır. Çünkü sevincinizi en çok çalan cümle şudur. Ve genellikle de bu cümleyi kullanırız. Bana asla iyi şeyler olmaz, olmaz, olmaz. Bana iyi şeyler olmaz, herkesten nefret ediyorum. Dünya çok tatsız, kimseye güvenilmiyor, kimse iyi değil. Kiliseye gittim, onlara bile güvenilmez. Aa, bazılarınızı iyice bir silkelemem gerekiyor. Karar verin. Bunu anlayan var mı? O keşkeleri bir kenara itin ve biraz cesaretlenin. O ılık, tembel, pasif, zavallı ben tutumundan sıyrılın ve bir an önce karar verdim deyin. Yetti, bu kadar. Ben karar verdim. Sağlıklı olacağım. Vermem gereken kiloları vereceğim. Dolabımı düzenleyeceğim. Evimi temizleyeceğim. Arabamı temizleyeceğim. Karar verdim. Mükemmelliğin ardından gideceğim. Eve gittiğinizde duyacağınız ilk şey şu. Buradaki ortamda her şey çok kolay. Yani şöyle söyleyeyim, herkesin üzerinde meshediliş varken güzel ışıklar, kasetler, biri vaaz veriyor ve evet süper diyorsunuz. Şu anda bir kaplanı kuyruğundan yakalayabilirmişsiniz gibi geliyor. Ama eve gittiğinizde şeytan size diyecek ki bu çok zor olacak. <laughs> Cehennemin ta dibinden gelen en büyük yalanlardan biridir. Bu çok zor olacak. Sonra düşünüyoruz. Evet ya. Bu çok zor olacak. Sonra şeytan diyor ki bunları halledebileceğini düşünüyor musun gerçekten? Vücuduna bak. İstersen İsa dönene kadar spor yap ama sana bir faydası olmayacak.
Hani buradaki her şey buraya düşünce... Evet. Biliyor musunuz? Şeytanın sizi düşüncelerinizde yenmesine izin verirseniz sizi yenecektir. Kutsal kitap ne diyor? Aklınızı teslim etmeyin. Aklınız teslim olduğunda her şey bitti. Her şey bitti sayılır. Aklınızdan vazgeçtiğinizde cehennem kutlama yapar. Bu yüzden kutsal kitap aklınızı uyanık tutun der. Kararlı olun ve düşüncelerinizin etrafta uçuşmasına izin vermeyin. Dinleyin beni. Bir süreliğine bir savaş olacak ve yoğun bir savaş olacak. Çünkü şeytanın aklınızda 25 kalesi var. Gönüllü bir şekilde oraları bırakacağını zannetmeyin sakın. Bir süre önce biri beni gerçekten incitti. Benim hakkımda yalanlar söyledi ve ben çok incindim. Böyle yaralandığınızda şeytan bunu kullanır ve düşünceler atmaya başlar. O zaman şöyle yapacaksınız. Gidip kutsal kitabınızı alın ve Tanrı'nın sizin öcünüzü alması, sizi savunması, adil bir Tanrı olması, sizin hayatınızda adalet sağlamayı vaat etmesi konusunda bütün ayetlere bakacaksınız ve onları sadece içinizden değil, yüksek sesle de okuyacaksınız. Şeytana karşı savaşın. İncindiğim zamanlarda bunu aşmak konusunda oldukça zor bir dönemden geçiyordum. Bağışlamama ayartısı kesinlikle vardı ve ben de ofisime dua ettiğim yere gittim. Kapıyı kapattım, oturdum ve sanırım diz çöktüm. Dedim ki Rab, sen bu olumsuz hissi üzerimden alıncaya kadar buradan ayrılmayacağım. Çünkü hayatımı insanlardan nefret ederek geçirmek istemiyorum. Duydunuz mu? Dedim ki Rab, sen bu olumsuz hissi üzerimden alıncaya kadar buradan ayrılmayacağım. Çünkü hayatımı insanlardan nefret ederek geçiremem. Karar vermeniz ve bunu yüksek sesle söylemeniz gerek. Öyle ki şeytan ne düşündüğünüzü bilsin. Tanrı yüreğinizi görür ama şeytan sözlerinizi duyar. Ağız yürekten taşanı söyler. Bu yüzden olumsuz şeyler düşünürseniz eğer, olumsuz şeyler söyleyeceksiniz demektir.
Olumlu olmalıyız ve kasıtlı bir şekilde iyi şeyler düşünmeliyiz. Tanrı'nın sahip olmanızı istediği iyi hayatı düşün. Düşüncelerinize dikkat edin. Markos 4'e 24 der ki, İşittiklerinize dikkat edin. Hangi ölçekle verirseniz aynı ölçekle alacaksınız. Hatta size daha fazlası verilecek. Tanrı sözü üzerinde düşünmeliyiz. Bunu kaç kişi gerçekten yapıyor bilmiyorum. Ben tam 29 yıldır Tanrı'yla çok etkili bir şekilde yürüyorum. Tam 29 yıldır ve bu şekilde adanmadan önce bile Hristiyandım. Ama fark var. Ilık bir Hristiyan olabilirsiniz. Ya da sıcak ya da ateşli bir Hristiyan olabilirsiniz. Yani şöyle böyle bir ayağı egemenlikte bir ayağı dünyada olan, hafta içi şeytan gibi yaşayan, pazar günleri kiliseye gidip her şeyi telafi edebileceğini düşünen bir Hristiyan olabilirsiniz. Ya da son derece adanmış Hristiyan. Amin. 29 yıl önce o noktaya geldiğimde zaferli olacağıma karar verip Tanrı sözü öğrenmeye başladım. Ama biliyor musunuz şimdi 29 yıl sonra bile kasıtlı bir şekilde Rabbin sözünü düşünmeliyim. Çünkü doğal olarak aklımıza düşen şeyler değildir bunlar. Bunlar Tanrı sözü üzerinde düşünmek ve ayetleri devamlı aklınızdan geçirmek, onları mırıldanmak ve onları yüksek sesle söylemek demektir. Tanrı iyidir. Tanrı'nın hayatım için tasarısı var. Dokunduğum her şeyi bereketleyecektir. Kuyruk değil, başım, altta değil, üstteyim, uluslara ödünç veriyorum ama asla borç almıyorum. Gündelik işlerinizi yaparken, evi temizlerken, çamaşırı yıkarken, trafikteyken, marketteyken tapınabiliyorsanız, Rabbi övebiliyorsanız, ezgiler söyleyip sözü düşünebiliyorsanız zafer kazandınız demektir. Efesliler diyor ki, ruhla dolu olmamızın yöntemlerinden biri kendimize mezmurlar, ilahiler, ruhsal ezgiler, yürekten Rabbe şarkılar söylemektir. Rabbi yücelt ey canım. Ey canım Rabbi yücelt, seni övüyorum Rab. Haleluya, Rab sen çok iyisin.
Seni seviyorum, sana tapıyorum. Ve biliyor musunuz, bir süre kasıtlı bir şekilde yaparsanız bir süre sonra bir alışkanlık haline gelir. Bir bakacaksınız ki ilahi söylüyorsunuz gün boyu farklı ayetler üzerinde düşünüyorsunuz ve artık kendinizi zorlamanız gerekmiyor. Ama başlangıçta bunu kasıtlı olarak yapmanız gerekti. Oturup uğraşmanız gerekti. Ve yüce mücadeleyi sürdürmenin bir yanı bu. Maddi sorunlarınız var. Oturun. Ve kutsal kitabın verin size verilecektir. İyice bastırılmış, silkelenmiş ve taşmış, dolu bir ölçekle kucağınıza boşaltılacak diyen yeri üzerinde. Her gün düşünün. Malaki 3. bölümü öğrenin. Bütün ondalıklarınızı Rab'be getirirseniz göklerin kapaklarını açacaktır ve üzerinize dolup taşan bereket yağdıracaktır. İçeri girdiğinizde sizi bereketleyeceğim, dışarı çıktığınızda sizi bereketleyeceğim gibi ayetleri ezberleyin. Tanrı'nın bereketleri ardınızdan gelecek ve sizi saracaktır. Yaratılış 12'yi öğrenin. Tanrı İbrahim'e dedi ki seni kutsayacağım ve bir bereket kaynağı olacaksın. Başkalarını bereketleyeceksin. Bunu düşünün, düşünün, düşünün. Rabbin sözünü, akşam uyurken Rabbin sözünü düşünün. Sabah uyandığınızda daha yataktan kalkmadan bir karar verin. Artık yataktan kalkmadan önce birkaç dakika yatakta kalacağım. Ve yatakta kaldığım süre boyunca Rab'le konuşacağım ve onun sözünü düşüneceğim. Düşüncelerimle daha kalkmadan kendimi iyi bir ruh haline getireceğim.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.